Hatay'ın gizemli tarihi, keşfe hazır mısınız? Antakya'nın büyülü atmosferinde, tarih ve kültürün iç içe geçtiği bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Hatay, medeniyetlerin beşiği, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Hristiyanlığın en eski kiliselerinden biri olan Saint Pierre Kilisesi, kayalara oyulmuş yapısıyla adeta bir mucize. İnanışa göre, Aziz Petrus'un burada ilk vaazlarını verdiği söylenir. Bu kutsal mekanda tarihin derinliklerine yolculuk yapın. Dünyanın en zengin mozaik koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapan Antakya Mozaik Müzesi, Roma dönemine ait eşsiz eserlerle dolu. Her bir mozaik, geçmişin hikayesini anlatıyor. Gözlerinizi kamaştıracak bu sanat şölenini kaçırmayın. Roma İmparatorluğu döneminde inşa edilen Titus Tüneli, dağları aşan bir mühendislik başarısı. Sel sularını kontrol altına almak için yapılan bu tünel, günümüzde hala ayakta. Tarihin bu devasa yapısıyla büyülenmeye hazır olun. Hatay Arkeoloji Müzesi, bölgenin zengin tarihini gözler önüne seriyor. Paleolitik çağdan Osmanlı dönemine kadar uzanan geniş bir koleksiyona sahip. Geçmişin izlerini sürmek için mükemmel bir durak. Hatay'ın tarihi ve kültürel zenginliklerini keşfetmek için daha ne bekliyorsunuz? Hemen Hatay seyahatinizi planlayın, bu eşsiz deneyimi yaşayın. Daha fazla bilgi ve seyahat önerileri için web sitemizi ziyaret edin ve sosyal medya hesaplarımızı takipte kalın.